Да стигнем до там. Това изисква обаче средство. Мюсюлманина, пейзажа, който Аллах субхану ва тааля и чака някой да му сложи храна в устата, дето се казва. Мюсюлманин. Също в тези дни курбана, който кланим, в тези дни кланяме и байрам намаз. И това ще видите, че на байрам и както сутринта застанахте тук и се кланяхте сабах намаз, после на намаз, после следобед кланяме друг намаз, после акшам това месо на такива части, това социално
Че, Лено!
и когато те се отдадоха, отдадоха се на Аллах, жертваха себе си. Кой? Един е Ибрахим или сина му? Той беше
Защото важното в тази случка е, че се бяха готови да се жертват и бяха
Аллаху Екбер. Üç defa Allahu Ekber. Allahu Ekber diyor ve elini kaldırıyor. Aynı şekilde biz de imamın arkasından Fatiha suresini ve Zamm-ı Sure okuyor. Rükû, secde yaptıktan sonra ikinci rekatını okuyor. Üzerimize vacip olan Kurban Bayramı namazını kılmaya uyun şu mihrapta bulunan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamid. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Kurban kesmeyenlere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Давайте нататък, давайте нататък.
Kurban бъде поставено средно за животно заедно с водата, годината и годишната никога няма да изчезне. Скъпи братя мюсюлмани, както знаете, الحمد لله الحمد القائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Evet.
Merhabalar, bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun, sizin de mübarek olsun bayramınız.
Nasıl böyle iki çocukla bayram namazından sonra?
Güzel, güzel oldu. Yani kalabalık çok, cami her zaman olduğu gibi. Güzel oldu. Çocuklar da sevindi yani, bayram namazını gördüler böyle. Ben aslında Dobriç tarafındanım. Dobriç'in bir köyündenim. Burada çalıştığım için bayram namazını burada kılıyoruz.
Bayramlar, bayramımız mübarek olsun. Türkiye selam.
Neredensiniz?
Buradan Bulgaristan'danız biz.
Nereden? Nereden?
Gorna Oryahovica.
Oraya. Burada çalışıyorsunuz belki.
Evet. Evet, çalışıyoruz burada.
Nasıl? Sofya'da ilk bayramınız mı?
İyi bayramımız. Yarabbi şükür hepsimiz iyiyiz.
Peki aileniz nerede? Neler yapacaksınız bugün?
Buradayız, hepsimiz Sofya'da yaşıyoruz. İşte burada çalışıyoruz. Tebele işte geçiniyoruz.
Yani geçinmeye çalışıyorsunuz.
Evet, yavaş yavaş ne kadar da zor olsa çalışıyoruz. İşte geçiniyoruz burada.
Bayramlar.
Merhabalar, bayram mübarek olsun size de bugün.
Sizin de. Sen bugün okulda değil misin?
Sağ olun. Aha.
Hayır değilsiniz. Nereden katılıyorsunuz?
Siz buralı mı?
Ben soruyorum şu an.
Buralı mısınız siz?
Nereden katılıyorsunuz? Neredensiniz? Sofya mı?
Buyur.
Sofya'dan mısınız?
Biz mi? Buradanız, buradayız.
Değil,
Evet.
Burada.
Sofya'dan değil de o Şumen.
Burada çalışıyoruz, burada çalışıyoruz biz.
Aha, nasıl geçiyor bayram? Nasıl başladı?
Şimensko tarafından. Çok kadın geçti bayramlar. Allah'ımıza şükürler olsun. Allah nasip kısmet etsin bizi gene.
Bayramımız olduğuna herkes sevinir bayramı.
Görüşelim. Gelecek sene sağlık olsun. Hep bize dilerim bayramlarımızı.
İstanbul'u anımsatıyor burası şu anda.
Nerelisiniz?
Ben Karslıyım. Daha önce İstanbul'da ikamet ediyordum. Şu anda burada ikamet ediyoruz.
Nerede Kars, nerede Sofya? Neyle uğraşıyorsunuz burada? İlk bayramınız mı Sofya'da?
Yok, bu 6. bayramı. 6 senedir burada ikamet ediyorum. Restoran işiyle, gıda işiyle uğraşıyoruz.
Yeni bayramlarla eski bayramları karşılaştırmak mümkün değil. Çünkü eski bayramları kutlayanlar gitmiş bu dünyadan. Eski bayramlar pek tabii daha fazla ibadet, bir huzur, bir şenlik içinde karşılanıyor ve geçiyordu. Bugün bakıyorum, maalesef buraya camiye gelenler bayramdan bayrama camiye gelen takımı. Onun için saf yapmasını dahi bilmiyorlar. Ama buna da çok şükür ki camileri dolduruyoruz, hiç olmazsa bayram günlerinde. Sağ olun efendim.
Sabri Alagöz, gazeteci, nasılsınız? İyi bayramlar diliyorum size.
Elhamdülillah, çok iyiyiz. Bayramda insan yalnız mutlu olur, sevinçlidir. Ve eşi, dostu, yakınlarını gördükten sonra pek tabii çok daha heyecanlıdır.
Hele de paylaşacağı böyle sevenleri olunca.
Sevenleri olunca kanatlanıp doğrusu göklere uçar.